Kameran gitti. Bir dakika. Evet.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Üniversite Tercihleri Destek kanalımızda konuğumuz Furkan Bey. Hoş geldiniz Furkan Bey.
Hoş buldum Şeyma Hanım.
Furkan Bey, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz üniversite ve bölümünüz hakkında?
Tabii ki. Yaklaşık 5 sene önce Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden makine mühendisliği bölümünden mezun oldum. 5 senedir de test mühendisiyim.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Üniversite Tercihleri Destek kanalımızda
Okuldan bahsedecek olursak maalesef okul yani vasatın çok üstüne çıkabilecek bir okul değil. Olanak olarak şöyle söyleyeyim, yani makine mühendisliği bölümünde okudum. Bu yüzden birçok atölye ve benzeri deney sahası sunulmasını beklerdim. Mesleğe geçiş yaptığım sırada elbette ki var atölye gibi şeyler fakat bana pek bir şey katmadığını gördüm. O konuda ben çok yetersiz buluyorum. Onun dışında okul gerçekten kampüs olarak çok büyük bir okul. Kütüphanesi hatta gördüğüm en büyük kütüphanelerden biri. Fakat içi boş maalesef böyle diyebiliriz.
boş derken
En yeteri kadar kaynak yoktu, raflar boştu. Umarım hani son 6 senedir orayı görmüyorum. İçine yeterince doldurmuşlardır. Onun dışında ben en son mezun olduğum zaman bölümümüzde hatırladığım kadarıyla bir tane profesör vardı. Yani bu bir tam olarak kıstas mıdır? Ya, bilmiyorum ama benim gözümde eğer iyi bir eğitim görmek istiyorsak bu sayının da ben artmış olmasını isterdim bir öğrenci olarak. Şahsi fikrim.
anlıyorum. Yani siz öğretmen kadrosunun yetersiz olduğundan bahsediyorsunuz.
Evet.
Anlıyorum. Peki
Evet yani tabii buyurun.
eğitimin içeriği ve sizin aldığınız eğitim açısından sizi tatmin etmedi mi eğitimci kadrosu?
Aslında etmedi. Şöyle, işi işte öğrenmen, kesinlikle işte öğrenmeli. Bu farklı bir boyut. Fakat işte az önce bahsettiğim gibi atölye gibi, deney sahaları gibi yerlerde aslında yine öğrenciyi mesleğe hazırlayabilir ve bu konuda çok yetersiz kaldı bence. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nden mezun olduğu zaman gerçekten elinizde, yani çok genel geçer konuşacağım ama gerçekten de öyle, sadece diploma olacak. Kendi özel ilgilerinizle oradan ilerlediğiniz zaman belki üstüne bir şey katabilirsiniz. Bu tamamen kendi eforunuzdur ve onun sonucudur. Yazılım gibi, yabancı dil gibi. Fakat olayı tamamen okulun size kattıklarına üzerinden ilerleyecek olursanız çok bir şey maalesef katmıyor. Şöyle bir fırsat var diye hatırlıyorum. Kütahya'da Lava adlı bir şirket var. Herkesin bildiği gibi orada işte borcam, tencere, tava bu tür şeyler üreten bir firma. Okulun bir anlaşması var Lava'yla ve stajyer sağlayabiliyordu. Okuldan özellikle şirket yetkilileri gelip görüşmeler sağlıyordu öğrencilerle ve stajyer alımı yapıyordu. Bu güzel bir kariyer açısından güzel bir fırsat. Onun dışında aklımda kalan pek bir fırsat veya olanak da öğrenciye sunmuş hatırlayamıyorum maalesef.
Anlıyorum. Siz Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nin çok öğrenci dostu olmadığını düşünüyorsunuz. Yeterli imkanların bulunmadığını.
Evet.
Peki siz dediğiniz gibi mezun olduğunuzda sadece elinizde diploma bulunması sorununu nasıl çözdünüz?
Ben mezun olduktan sonra yaklaşık bir 6 ay veya belki daha fazla işsizdim. O süreçte ben ekstradan dil kursuna gittim. Onun dışında meslekle alakalı bazı kurslara yazıldım.
Harika.
Kalite ile ilgili. Onun dışında tasarımla ilgili kendim özellikle internetten bulabildiğim kaynaklara eriştim ve kendimi eğitmeye çalıştım. Bunun dışında yani kesinlikle benim önerim okulun verdiği şeylere güvenmemek, ona bel bağlamamak olacaktır arkadaşlara.
Çok güzel. Bu konuda kendinizi geliştirebilmişsiniz. Yani bu gerçekten takdire şayan bir durum.
Teşekkür ederim.
Tekrar tebrik ederim sizi. Peki üniversite için sizin okuduğunuz şehir nasıldı? Yani öğrenci şehri diyebilir misiniz?
Öğrenci şehri diyebilirim. Yani yerli ve öğrenci nüfusu oranına bakacak olursak diyebilirim. Fakat öğrencilere şehirde de daha fazla bence yatırım yapılması gerekiyor. Yani kesinlikle Kütahya bir eski şehir olabilir. Eskişehir deyince aklımıza kesinlikle bir öğrenci şehri geliyor, öğrenciler geliyor ve öğrencilere sunulmuş yatırımlar, olanaklar geliyor. Kütahya'da maalesef hani böyle bir durum yok. Belediyeler açısından veya başka kurumlar açısından bir yatırım düşünülebilir. Çünkü ben geldiğimde ve Kütahya'dan gittiğimde şehirdeki tek fark maalesef kafe sayısıydı. Yani o zamanlarda çok fazla kafeler açılması çok yaygındı. En fazla bu oldu maalesef. Onun dışında da yani Kütahya'ya geldiğimde veya gittiğimde tek fark kafeydi maalesef.
Anlıyorum. Anlıyorum. Yani en azından yine de sosyal anlamda sizi belki daha tatmin etmişti.
Bir nebze evet, bir nebze tatmin edici.
Yüreklere su serpmişti. <laughs> Anlıyorum.
Evet.
Peki üniversiteyi bitirdikten sonra nasıl bir yol izlediniz? Şu an neredesiniz? Biraz özel değilse bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki. Dediğim gibi ilk önce bir 6 aylık işsizlik dönemim oldu. Orada çok fazla görüşme gerçekleştirdim birkaç firmayla.
Çok özür dileyerek diplomanız ilerideki iş bulma sürecinize nasıl bir katkı sağladı? Ya da katkı sağladı mı? Ya da sadece siz kendinizi geliştirdiğiniz için mi daha sonra iş bulmak sizin için daha kolaylaştı?
Yani kimse bana açıkçası diplomamda yazan not ortalamasını sormadı. Kimse ona dikkat etmedi. Elbette başvurularda soruluyordu ama bunun üzerine özellikle bir konuşma gerçekleştirdiğimi hatırlamıyorum. Ben işte ilk 6 aylık süreçteki işsizliğimde dediğim gibi birkaç kursa yazıldım. Öncelikle ilk işim öncesinde de vardı İngilizcem. Onu daha da iyileştirmek oldu ve kesinlikle işime yaradı. Yani başvurduğum bütün şirketler kesinlikle İngilizce mülakat yaptı zaten. Onun dışında birkaç mesleki sertifika da aldım, eğitim aldım.
Harika.
En sonunda da yine bir şirket ismi verebiliyor muyuz? Önceki çalıştığım yerlerin sorun olmaz değil mi?
Hayır, verebilirsiniz.
Bir otobüs fabrikasına, Akia diye bir otobüs fabrikasına girdim. Ve asıl mesleki öğrenimlerimi orada gerçekleştirdim. Elbette işle alakalı işte daha fazla edindiğim şey oldu. İşte burada üniversitenin bana katabileceklerini değineceğim. Belki okuldan çıktığımda bu eksik daha az olabilirdi.
Belki okuldan çıktığımda bendeki bilgiler en azından İngilizce veya tasarım açısından veya başka malzeme bilgisi açısından daha fazla olabilirdi ve ben bu eksiği daha kısa sürede kapatabilirdim. Yine işi işte öğrendim bir şekilde ve test mühendisi olarak başladım bu arada. Bu şekilde devam ettim. Şu an üçüncü iş yerim. Yaklaşık 1,5 senedir Ankara'dayım. Toplamda da beşinci seneye girdim.
Peki Furkan Bey, test mühendisi olduğunuzu söylediniz. O zaman makine mühendisliğinin alanı çok fazla diyebilir miyiz? Çünkü çok ismen bir bağlantı varmış gibi gelmiyor kulağa.
Kesinlikle. Evet, yani makine mühendisliği şöyle söyleyeyim, çok çeşitli dersim oldu. Yani enerji üzerinde dersim vardı okuldayken. Mekanik bilimler üzerine vardı. Onun dışında yönetimle alakalı vardı. Biraz endüstri mühendisliğinin de ilgilendiği alanlarla da ilgili dersim vardı. Kodlamayla ilgili dersim vardı. Aslında makine mühendisi yani ders olarak veya kapsam olarak çok çeşitli kapsamlara sahip ve makine mühendisi olmak istiyorum diyen bir arkadaş kesinlikle az önce belirttiğim alanlarda birini hani seçerse eğer ya da önceden ilgisi varsa bu ve buna göre tercihini yaparsa onun için daha rahat olacaktır. Makine sadece bir şeylerin yani doğrudan bir şeyin mekaniğiyle, makinesiyle ilgili değil, enerji alanında da olabilir. Kodlamayla alakalı da olabilir. Kodlama artık zaten çoğu hani bölüme, çoğu alana zaten destek sağlamış durumda artık teknoloji bayağı gelişti. Kısacası makine mühendisliğinin aslında oldukça fazla. Kesinlikle.
Çok sevindim. O zaman makine mühendisinden mezun olacak öğrencileri çok geniş bir yelpaze bekliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Kesinlikle diyebiliriz. Yani benim aklımda aslında açıkça söylemek gerekirse test mühendisliği yoktu. Şu an yaptığım işin tanımını bile ben aslında bilmiyordum. Biraz da benim şansım oldu ve bu yönde ilerledim. Yaptığım işte seviyorum açıkçası. Yani testle ilgili olabilir, enerjiyle ilgili olabilir. Çoğu alanla ilgili olabilir makine mühendisi.
Anlıyorum. Peki test mühendisi biraz açabilir misiniz? Meslek tanımınız nedir?
Tabii ki.
Bizi izleyen ve makine mühendisi okumak isteyen arkadaşlarımıza da bir fikir olur belki.
Tabii ki. Şu an MAN otobüs fabrikasında çalışıyorum Ankara'da. Yaptığımız iş kısacası aslında belli başlı prosedürler var. Bu test prosedürleri var. Araçların bazı sistemlerinin test edilmesine yönelik.
Bunların hepsi çok öncesinde Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler tarafından belirlenmiş prosedür. Bir mevzuat hatta. Bu mevzuatlara göre araçları test ediyoruz, sistemlerini test ediyoruz. Bu testten eğer olumlu sonuç alırsak biz bunları dokümante ediyoruz, raporluyoruz ve ilgili bakanlıklara sunuyoruz. Bakanlıktan da onay aldığımız zaman biz artık bu aracı üretmeye başlayabiliriz veya bu aracın bu uygulamasını devreye alabiliriz demek. Onayı almadan hiçbir şekilde araç üstünde bir değişiklik yapamayız.
Aslında buyurun.
Görevim açıkçası bu. Tabii buyurun.
Dediğim gibi kulağa çok makine mühendisiyle bir ilgisi varmış gibi gelmiyor. Ama gerçekten yelpazeniz çok geniş anladığım kadarıyla.
Evet,
Yani çok hukuksal bir süreçmiş gibi geliyor açıkçası kulağa.
evet. Aslında yani yaptığım iş bir yerde mühendislikte eşsiz bir noktada. Çünkü evet dediğiniz gibi hem sistemleri aslında yine mühendislik içeriyor. Otobüsün aksamlarını, sistemlerin çalışmasına hakim olmanız gerekiyor ve bununla ilgili mevzuatlara da hakim olmanız gerekiyor. Biraz hukuk, biraz mühendislik karışık.
O yüzden
Bu şekilde nitelendirebiliriz.
okulda öğrendiğiniz bilgiler, yani daha doğrusu makine mühendisliği zaten çok geniş alanı olan bir bölüm olduğu için hani okulda bunların bütün bilgilerin öğretilmesi biraz daha zor. Anladığım kadarıyla daha sizin işinize yarayacak kadar eğitim verildi ve siz hangi alana yönelmek isterseniz o alanda pişiyorsunuz daha çok.
Evet, bence de öyle. Yani işte dediğim gibi az önce de okul elbette belli bir miktar size taban oluşturacak. Bu noktada mezun olduktan sonra aslında arkadaşların da ben hangi yönde ilerlemek istiyorum sorusunu kafasına netleştirmesi gerekiyor. Yoksa yani piyasa içerisinde savrulup giderler. Başka bir yerde başka bir pozisyonda çalışırlar. Sonra biraz eğer beğenmezlerse başka bir şirkete geçer. Orada da başka bir iş yapar ve yani 5 senenin sonunda veya 10 senenin sonunda bakmışlar ki her bir alandan birer ikişer yıl tecrübesi var. Ben tam olarak neye hakimim, neyin uzmanıyım diye düşündüğü zaman aslında hiçbir şeyin de tam olarak uzmanı değiller.
Anladım.
Bir şeye en baştan kesinlikle karar vermeleri gerekiyor ki uzman olabilsinler ve piyasadaki kendi değerlerini görebilecek fırsatları yakalasınlar.
Anladım. Peki Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne çok büyük bir sempati besliyormuşsunuz gibi gelmedi bana.
Büyük fanı değilim.
Mezun ol <laughs> Anlıyorum. Mezun olduktan sonra bu diplomanızda yazan Kütahya Dumlupınar Üniversitesi size herhangi bir dezavantaj yarattı mı büyük firmalara girmeniz için?
Dezavantaj yaratmadı. Belki benim açımdan yaratmadı ama şöyle, Dumlupınar Üniversitesi değil de Boğaziçi Üniversitesi yazıyor olsaydı veya ODTÜ yazıyor olsaydı daha farklı olacaktı. Yani bu yönden bakacak olursak kesinlikle bir dezavantaj. Yani eğer en başta bir ilk iş yerine girme sürecinde ilk mezun olduktan sonra görüşmeleri yaparken onun avantajını net bir şekilde hissediyor olmak için benim fikrim bu şekilde: Türkiye'de birkaç üniversite var. O üniversitelerden mezun olmuş olmak gerekiyor bence. Onun dışında tamamen kişinin kendi yeteneklerine katabildiği şeyler kesinlikle fark yaratıyor.
Anlıyorum.
Hı hı.
Yani siz en azından böyle bir fark yaratabilmişsiniz. Hem kendinize uygun bir alan seçmişsiniz hem de kendiniz gerçekten geliştirmişsiniz. Tekrar tebrik ederim sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Onun dışında aklıma bir şey daha geldi. Çok özür dilerim.
Buyurun lütfen.
Erasmus yönüne de değinmek istiyorum. Belki arkadaşlar ona da merak ediyordur. Erasmus yönünden bu arada hani güzel bir şey de söylemiş olayım hem okulun için. O kadar da hayırsızlık etmeyeyim. Erasmus konusunda gerçekten çok destekleyiciler. Hani gerçekten İngilizce bilmek önemli. Öyle bir sınav var. Mülakat da var hatırladığım kadarıyla, tam emin değilim. Bir yazılı sınav kesinlikle var okul içinde yapılan Erasmus'a katılma noktasında. Onun dışında mülakat da olabilir. Ve eğer çok da zorlamıyorlar hatırladığım kadarıyla. Not ortalaması da etkili diye hatırlıyorum. Yani hocalar aslında elinden geldiğince öğrencileri Avrupa'ya göndermeye çalışıyorlar. Macaristan, Polonya, İtalya diye hatırlıyorum. Eğer anlaşmalar değişmediyse. Şu an aklıma gelen 3 ülke var.
Pardon.
Bu ülkelerdeki birkaç okulla anlaşmamız var Erasmus için. Hocalar da aslında bizi oraya göndermekte çok istekliler. Fakat aklımda şöyle bir şey kaldı. Bu da bence orada çalışan memurların veya hocaların bir eksiği olabilir. Erasmus'ta aldığı dersi Türkiye'ye, yani Türkiye'de Kütahya'ya döndüğü zaman saydıramama gibi bir sıkıntı yaşayan arkadaşım vardı. Yani benim fikrim orada da yine işte dediğim gibi hocanın bir eksiği olabilir. Madem Türkiye'de saydıramayacağız, neden o zaman o dersi en başta anlaşma yaptınız? Böyle bir sıkıntı hatırlıyorum ama onun dışında yani Erasmus'la alakalı benim genel kanım Dumlupınar Üniversitesi'nde olumlu.
Siz Erasmus'ta farklı bir ülkeye gittiniz mi?
Yok, gitmedim maalesef. Ama giden birçok arkadaşım oldu.
Anladım. Üniversitenin bu şekilde öğrencileri desteklemesi en azından bu konuda
Evet.
yine çok güzel bir durum. Yani o kadar şikayet ettiniz ama en azından yurt dışı imkanları daha gelişmiş.
<laughs> Evet.
Peki başka eklemek istediğiniz Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ve Makine Mühendisliği hakkında herhangi bir şey var mı?
Buradan bütün hocalarıma selamlarımı yolluyorum. Onun dışında
Teşekkür ederiz.
Kütahya kesinlikle eğer yatırım yapılırsa Eskişehir olabilir. Eğitimi de geliştirebilir. Yani genel olarak Kütahya'dan aklımda kalan şeyler bu diyebilirim.
Peki makine mühendisliği okuduğunuz için pişman mısınız ya da iyi ki bu bölümü okumuşum diyebilir misiniz?
Makine mühendisliğini en başta aslında ben okulu 6 senede bitirdim bu arada. Çok zor oldu bitirmek. Fakat işin içine girdikçe aslında ben sevdim. En başta mezun olduğum zaman ne yapacağım, yapacağım işle alakalı ya da yapabileceğim işler hakkında çok bir fikrim yoktu. Olmadığı için de belki de şimdiki duruma göre daha az seviyordum. Belki de sevmiyordum. Fakat hani bir alanda yolumu ben buldum ve oradan da ilerledim. İlerledikçe gerçekten sevdim. Ben biraz şanslıyım fakat arkadaşlara benim yine tekrar tekrar önerim. Üçüncü oluyor galiba. Kesinlikle en baştan sevdiklerine emin olduğu bir yoldan ya da seveceklerini düşündüğü bir yolu seçmeleri ve oradan ilerlemeleri. Yoksa yani okul bırakmak veya en baştan ben mezun olduktan sonra galiba mesleğimi yanlış seçmişim demek ya insanın en az bir 4 senesine 5 senesine mal oluyor, yazıktır. Bu noktada kesinlikle çok dikkatli olması gerekiyor arkadaşların.
Peki küçük bir noktaya değinelim. Bölümdeki staj dersleriniz ya da uygulamalı derslerinizi nasıl yürütüyorsunuz? Laboratuvar dersleri.
Laboratuvar dersleri işte çok hatırlamıyorum. Aklımda kalan bir şey yok. Çünkü çok da bir şey yoktu aslında. Elbette laboratuvara girdim.
Silmişsiniz hafızanızdan anladığım kadarıyla.
Evet, yani laboratuvara çok girdiğimi hatırlamıyorum. Çok eski bir 1995 model bir arabanın motoru olduğunu hatırlıyorum. Renault Broadway marka. Onu da hani çok detaylı incelemedik. Sağ olsun fabrikadan bir kesit yollamışlar, motorun bir kesitini yollamışlar. Kabaca onu inceledik. Onun dışında torna tezgahına geçtiğimizi hatırlıyorum. Birkaç haftalığına.
Fakat onun dışında gerçekten hani makine mühendisliği doğrudan üretimin içinde yer alacak bir meslek. Ben açıkçası daha fazla saha deneyimi, okuldan sağlanacak bir saha deneyimi beklerdim. Fakat çok fazla atölye desteği yok.
Anlıyorum ama atölyesi var okulun.
Atölyesi var, kesinlikle var.
Makine mühendisliğine ait bir atölye.
Var, mevcut.
Anladım. Peki staj yaptınız mı?
Staj yaptım. Yaklaşık 60 gün veya 40 gün Bursa'da, ben Bursalıyım. Bursa'da staj yaptım. Bir koltuk, otobüs ve araç koltukları üreten bir firmada. Staj yaptım ve aslında evet tam olarak şu an yaptığım meslekle de alakalı bir stajmış şu an gördüğümde. Yani yine arkadaşlar buraya da dikkat etmesi gerekebilir. İlk ayarlanılan stajlar aslında bir şekilde aslında meslekte gidişatı da etkileyebiliyor.
Yani öğrencilerin ilk stajlarından, yani üniversitelerin başladığı andan itibaren ileride hangi mesleği ne şekilde gerçekleştirmesi gerektiğini karar vermeleri gerekiyor.
Evet, bu yönde de başka şirketlerde staj kovalaması gerekiyor. Elbette staj yaptığı alanın dışında da başka mesleklere de yönelebilir ya da alanlara da yönelebilir. Fakat eğer en baştan zaten kararlarını vermiş olurlarsa doğrudan o yönde staj veya ders veya ona göre bir sertifika alarak direkt o doğrultuda ilerleyebilirler. Staj da aslında bu konuda önemli ve işte Dumlupınar Üniversitesi'nde staj konusunda desteği vardı. Bölgedeki şirketlerle anlaşması var.
Anladım Furkan Bey. Çok teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Şu anlık bulunmamakta.
Tekrar yayınımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlarımızı bilgilendirdiğiniz için.
Umarım yararlı olur izleyen arkadaşlara.
Umarız biz de aynı şekilde umuyoruz. O zaman iyi günler diliyoruz size.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.